İşlerde kademeli emeklilik olacak mı demiş, soru gelmiş.
doksan dokuz
Yılı sonrası.
Evet. Şimdi E Y T ile ilgili biz doksan dokuz yılında çıkan yasa nedeniyle mevcut çalışanların bir anda kural değiştirmesi nedeniyle emeklilik yaşının uzaması, yani emeklilikte yaşa takılma problemini çözdük. Ama burada tabii dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrasında işe girenlerle bir gün öncesindeki işe giren arasında bir e, on yedi yıllık bir fark oluştu. Yani biz yaşı kaldırdık yasal düzenlemeyle.
Evet, on yedi yılı.
Bu anlamda da ileride elbette ki yeni dönemde halkımızın bu taleplerine duyarlı olmak gerekecek.
Bununla ilgili Sayın Vekilim, Bağkur ve S S K arasındaki prim eşitsizliği de var. Bununla ilgili çok
Çalışma Bakanımız o konuda da açıklama yaptı. Bu konuda bir farklılığın kaldırılmasıyla ilgili bir çalışma yapacak.
soru var.